Ver arkadaş, ver, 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 ver. Yayında mıyız abi? Bak gerçekten küfredeceğim. Bak gerçekten küfür edeceğim. Yani şimdi az önce müzik de istemiyorum abi. Müziği de alın. Şu anda yayındayız, gördüm. Okey. Arkadaşlar az önceki 10 kişi tekrar toparlansın. Bak kalbinizi kırarım. Yani <laughs> ya o kadar küçük bir sıkıntıymış ki, yani o kadar minik bir problemmiş ki yapacak bir şey yok yani işte bazı insanlar o yüzden teknik eleman oluyor, teknik adam oluyor. Bizim göremediğimizi görüyorlar. Ha aynı zamanda şunu da söyleyeyim. Burada 10.000 tane şeyle uğraşıyorum. Yani ışığıyla, kamerasıyla, bilmem nesiyle, mikrofonuyla, her şeyle ben uğraştığım için arada böyle kaçabiliyor. Ama en azından çözdük. Yapacak bir şey yok. Evet, hazırsa Nilüfer'i alalım artık ya. Nilüfer hazırsa alıyoruz. Evet abi, oh be. Nilüfer geldi. Nilüfer geliyor. Nilüfer. Nilüfer koptu geliyor. Koptu geliyor. Kapat. Kapat. Evet Nilüfer, nasılsın? Vallahi çok özür diliyoruz bu gecikmeden dolayı.
Tamam, iyiyiz değil mi? Kopmak yok, bir şey yok.
Vallahi kopmak yok yani, bizde bir sıkıntı yok şu anda. İnşallah ilerleyen dakikalarda da bir sıkıntı yaşamayız diye düşünüyorum. Çok güzel görünüyorsun. Yayından önce de biliyorsun, seni almadan önce bugün düşündüm, acaba etrafımda hani güzel kadın kim var? Kime alabiliriz?
Ya bu yüzden mi yani?
Çünkü izlenmeler biraz kötü gidiyor Nilüfer. Yani
Sana o zaman şu izlenmeyle ilgili hemen bir şey söyleyeyim.
heh.
Benim Instagram'ım 1000 yıldır aynı takipçi sayısında. Çünkü ben çok 22.100, bak 22.200 olamıyor.
Kaç senin şu an? Aa iyi. Vallahi iyi. 22 bin.
Abi bir dakika ama dinle.
Evet.
Şimdi ben öyle çok paylaşım yapmıyorum. Yaptığım zaman biraz klas mı kalıyorum artık ne? Neyse şuraya bağlayacağım.
Ne kalıyorsun?
Geçen klas kalıyorum.
Ne kalıyorsun? Ha klas. Ben tras anladım da onu. Tras ne diyorum ya? Klas kalıyorsun. Bence çok klassın bu arada, aynen.
Katılıyorum. Geçen gün şöyle bir şey oldu. Kasım berbat bir aydı, tamam, böyle tır gibi bir üstümden geçti, bir geri geldi.
Çok kötü. Hepimiz. Hepimizin Nilüfer.
Hepimiz ve ben Kasım'ın biteceği gün o gece hiç yapmayacağım şekilde böyle dans eder bir hikaye video attım.
Hepimiz.
5 saniye.
Koy, ben onu görmedim onu. Nerede dans ettin ya? Vallahi görmedim.
Ya aynanın karşısında şu kadar bu kadar.
Ha tamam, okey, tamam, okey.
Abi hiç izlenmediği kadar izlendi.
Öyle oluyor işte.
Tamam da nereden gördüler? Instagram şey mi dedi acaba? Aa dans ediyor, yapıştır falan mı dedi?
Abi kaç kızdınız?
Anlamıyorum ki.
Kaç kızdınız? Onu söyle bana. Kaç kız dans ediyordun?
Tek başıma şu 5 saniye.
Ha, tek başına. Abi <laughs> senin tek başına yeter zaten yavrum.
5 saniye.
Nilüfer. Yani algoritma denilen bir şey var. Yani çok izlenip diye attığım bir şey sıfır izleniyor. Abi hiç izlenmez dediğiniz, ya saçmalamayın oğlum bunu koymayın falan dediğiniz milyonlar izleniyor. O sebepten dolayı algoritmaya, YouTube'un, Instagram'ın, işte başka ne var, TikTok'un falan filan, bunlara inanmıyorum gerçeğe. İnanmıyorum derken çözemiyorum yani. Allah ne verdiyse sen işini gücünü yapacaksın. İçinden ne geliyorsa işte dans ettim diyorsun. Kaç izlendi o?
Ya 5 saniye diyorum. 5.
5 saniye. Kaç izlendi işte <laughs> onu sor.
Vallahi bilmem kaç bin izlendi yani. Benim hikayem o kadar izlenmiyor.
Oo. Tamam tamam. Sen bunu neye...
Çünkü ben böyle efendi efendi konuşuyorum, tamam mı yani?
Hmm.
Benden bir numara çıkmıyor, bir dedikodu çıkmıyor, bir şey çıkmıyor. Ben böyle hayata dair tatlı tatlı, minnoş minnoş.
Evet, evet. Sen bir de Instagram'da sabahları işe giderken galiba araçta bir canlı yayın açıyorsun mu yoksa...
Evet. Çünkü trafikte çok sıkılıyorum.
Hı. Hı.
Direkt konuşuyorum, hikaye atıyorum.
Okey.
Bunun takipçisi de çok bu arada.
Hı. Hı.
Kendi takipçilerim arasında.
Hı.
Yapmadığım zaman ya hadi arabadan konuşsana falan diyorlar.
Aa.
Konuşuyorum ama dediğim gibi Instagram bence biri sallandı mı diyor ki algoritma bunu ver.
Hı hı. Devam algoritma. Daha çok algoritma. Algoritma. <laughs> Nilüfer canım ya. Valla biz Nilüfer'le bu arada sevgili izleyici, nereden baksan en son herhalde bir 10 sene olmuştur. En son düğünümde mi görüştük, ne yaptık?
Yok be, düğünden sonra çok şey yaptık.
Ha doğru. Doğru görüştük.
Of.
Doğru. Oo görüştük ama bayağıdır da görüşmüyoruz. O yüzden Nilüfer'i de özlemişim böyle canlı canlı telefonda konuşuyoruz ama hani görüntülü şey yapmaya bayağıdır konuşmuyorduk. İyi oldu be. Hani anca böyle işte çok uzakta oturuyorsun falan filan bazı dostluklar.
Abi ondan değil.
Hı.
Korkuyorum seninle buluşmaya.
Niye? <laughs>
En, <laughs> en son Buluşmalarımızdan birinde cüzdanlar, telefonlar gitti.
Evet, doğru söylüyorsun ya. O hikaye gerçekten çok elim bir hikaye. 10 senesi hatta 15 senesi vardır değil mi? Öyle bir hatırlıyorum.
Bak anlatayım bunu çok kısa.
Hadi anlat bakalım. Zamanımız bol Nilü. Sıkıntı yok, rahat ol. Buyur anlat.
Cihangir'de çok sevdiğim bir evde oturuyorum. Böyle nefis bir salon. Bir balkonu var. Böyle teras gibi.
Kendi evi bu arada, söylemiyor ha. Yani kendi evi Cihangir. Yani kiralık falan değil hocam. Böyle hani lebi derya deniz görüyor falan. Allah!
Ya hayır, hayır. Bu olayın başımıza geldiği ev deniz görmüyordu. Böyle yeşillikler içerisinde.
Evet.
Neyse ikimizin de canı sıkkın.
Hı hı.
Dedik buluşalım. Neden canı sıkkın? İkimizin de sevgilileriyle ilgili bir böyle bir sıkıntısı vardı. Yani ben kavga etmişim.
Senin hep var. Senin hep var. Senin.
Ne zaman hep var ya.
E e
Neyse Rıza geldi. Biz de böyle tabii ki yedik, içtik, dertleştik. Bir de projeksiyon var. İşte o bir koltukta, ben bir koltukta. Projeksiyonda da açtık bir şey.
Hı.
Ama bu arada sürekli Rıza benim telefonumu alıyor. Kavga ettiği sevgilisini stalkluyor.
Detay verme çok. Çok detay verme.
Ama ben ne yapıyorum? Ben de onun telefonunu alıyorum. Ben de benimkini stalkluyorum.
Tabii. Seninkini söylerim şimdi bak. Hatırlıyorum. Neyse. Devam et.
15 yıl önce.
Neyse.
Neyse, <laughs> daha yeniydik o zamanlar. Neyse
Çok ünlü biri bu arada. Çok ünlü biri. Onu da... Evet, devam et. Hı hı.
artık sabah 3 mü oldu, 4 mü oldu? O bir koltukta, ben bir koltukta sızdık. Böyle sehpanın üstünde telefonlarıma.
Evet.
Çünkü arada böyle bir uyanıp tekrar birbirimizin telefonlarını alıp bakıyoruz hani ne olmuş, gece yarısı bir durum var mı diye.
Evet. Hı hı. Bu arada Cihangir'de oluyor bunlar ha. Yeni açanlar falan varsa onu da söyleyelim. Yani hani Cihangir'de yaşanıyor bu olaylar. Evet, devam edelim. Buyurun.
Bir ara uyandım. Kendi telefonuma bakacağım. Telefonuma baktım. Yok dedim aldı. Dürtüyorum bunu. Bu uyanmıyor da. Ya dedim ver şu telefonu. Alıp alıp bakıyorsun bari geri koy.
Hı.
Hı falan diye kalktı.
Uyku haliyle.
Ne dedi telefonu ya? <laughs> Kendi telefonuna baktı kendisininki de yok.
Benimki de yok. Benim bir de cüzdan, normalde hayatta cüzdan kullanmam. O dönem böyle bir nedense cüzdan kullanasım gelmiş. Cüzdan da gitti. Yani cüzdanda gerçi para yoktu ama benim telefonum hatırlıyorsan kırıktı zaten, camı falan. Ama sen çok önemli, çok önemli bir detay, bir gün önce almıştın.
Ben yeni almıştım.
Sen öyle hatırlıyorum. Neyse böyle adamlar girmişler abi, işin özü kod farkından dolayı biraz böyle bir hani merdivenle falan çıkılabilecek bir yer.
Aynen öyle.
Oraya çıkıyorlar. Camlar tabii yaz olduğu için, açık olduğu için sprey mi sıkıyorlar, ne yapıyorlar? Öyle bir şey hatırlıyorum. Biz tabii zaten uyuyoruz hocam.
Aynen.
Yani zaten bir şey sıkmana gerek yok yani. Hani Hani gelsen <laughs> gelsen zaten hani alo telefonunu çalıyorum ha desen oğlum zaten al git amına hani <laughs> o kafadayım zaten ben hani oho bir de üzerine sıkmışlar, biz sabah 8'de yaşanıyor bunlar. Hani gece 3'te falan diyor ama yanlış hatırlıyorsun abi, sabah uyandığımızda yoktu ya. Sabah 8 mi 9 mu neydi? Karaköy polis karakoluna gittiğimiz falan. Aman aman vallahi Nilüfer. İyi ki de yaşamışız ha. İyi ki de yaşamışız be.
<chuckles> Sonra çıktık, ne yaptık?
Vallahi billahi.
Hemen telefonları alıp tekrar sosyal medyayı kurup tekrar stalklamaya devam.
Evet.
Bu arada bir şey kaçırdık mı falan diye.
Tabii tabii yani bir telefon bulup yazıyoruz ki hani o dönemlerde işte eski sevgililer, konuşulmayan sevgililer telefonun çalındığını, böyle bir hırsızlık olayının yaşandığını öğrensinler ve bir şekilde ah ne oldu? Nilüfer iyi misin falan. Sen oldu sana oldu öyle bir şey de bana olmadı. Ben yine telefonu çaldırdığımla kalmıştım. Neyse. Şimdi bu
Biz o sayede durumu düzelttik.
aynen.
<chuckles>
Şimdi program başı itibariyle Nilüfer'le ne kadar yakınız, ne kadar kankayız. Yani her boku gerçekten gördük, yaşadık. Hani en kötüsünü bile yaşadık. Ona böyle ithafen bir hikaye olsun bu. Çok hikaye var da şimdi zaman yetmeyecek. Ya şimdi bak, senin yayına alışım tabii naçizane çok güzelsin, işte klas bir kadınsın. Bunların yanı sıra bunlar tabii latife. Çok dolu da bir kadınsın abi. Yani yıllardır değil mi efendim? Radyo zaten Best FM döneminde beraberdik biliyorsun. Hatta benim şu anki davamda kendisi şahit. Yani o kadar eski yani 97 falan yani. Şimdi o var. Onun dışında galiba televizyon programları sonrasında ve bir de o dönemde bir televizyon programım vardı Nilüfer. Yani ben onu hatırlıyorum. Şimdi açmak ister misin konuyu bilmiyorum da. Star TV miydi? Neredeydi o Nilüfer?
Ay evet. Orada ben kandırıldım, kimse bilmez.
Tamam anlat, kandırıldı. Onu anlat bize. Nasıl kandırdılar? Çünkü hayır ilk önce programı şimdi yeni nesil arkadaşlar o programları bilmezler.
Bilmesinler.
Hatırlamazlar.
Berbattı.
90'lı yıllarda anca bizim tevellütü yüksek olanlar hatırlar. Bir gece programıydı değil mi? Nasıl kandırıldın? İlk önce bir içeriğini bir anlatsana Nilüfer.
Ya şöyle oldu. Ben bir şiir programı yapıyordum öncesinde ve çok seyrediliyordu.
Hı.
Çünkü başka kanal yoktu.
Evet abi Star vardı o zaman doğru.
Yani reytingim çok yüksekti. Best TV'de de yapıyordum. Başka televizyonlarda yaptım.
Hı.
Gece romantik şiir programı acayip yani böyle yani dergilere kapak oluyordum falan yani öyle bir şeyden söz ediyorum.
Tabii tabii hatırlıyorum. Şeylere falan yılbaşlarında takvimlere falan koyuyorlardı senin Pirelli Mirelli.
<laughs>
O derece yani. O derece. Evet. Sonra?
Star TV'den bana teklif geldi. Dediler ki ya işte biz sizinle çalışmak istiyoruz. Şöyle böyle.
Hı hı.
İşte bu programı Star'da yapın. Aa okey, ne kadar güzel, daha çok insana hitap etmek, daha da dergilere kapak olmak <laughs> falan ne kadar güzel diye.
Aa. E tabii abi o dönemlerde çok güzel bir şey böyle bir teklif. Ama şiir programını için arıyorlar. Program yapın diye. Şiir oku diye.
Evet evet. Biz gittik, anlaştık, sözleşme yaptık falan filan. Programa gittim. <laughs> Gece yayınlanacak. Yanıma bir kız koydular.
Biliyorum o kız da isim verme şimdi boş ver.
Dedim, yok.
Biliyorum o.
Dediler ki bu kız da seninle yayın yapacak. Nasıl yani dedim.
Beraber. Gerçekten mi ya?
Ya bak yemin ederim.
Bak her boku konuşuruz. Bunu konuşmamışız abi. Bunu bilmiyorum ben.
Ben şok. Ama bu arada herkese demişim ki işte Star'da programım başlıyor falan.
İzleyin. Şiir okuyacağım.
Evet.
Şiir okuyacağım.
<laughs> Şiir miyir yok.
E
Dediler ki şiir de yok.
E
Dedim deli misiniz? Dediler programa yarım saat var.
Allah Allah.
Çıkıp konuşacaksınız.
Adı ne peki? Adı ne?
Bu kız kim?
Adı ne? Adı neydi programın?
Söylemeyeceğim. Arayıp bulmasınlar.
Vallahi mı? Bulsunlar be ya.
Ya kara, kara leke ya. Hayır, hiç sevmiyorum.
Ben koyacağım bunun tekrarında. Vallahi koyacağım.
Bak ya, hayvanlık yapma.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Tamam, okey.
Bak klas kişiliğime zeval getirme.
Neydir? Gece şiiri falandır yani. Ne olacak?
Ha, evet evet aynen.
<laughs>
Abi sonra ne oldu biliyor musun? Bu arada dedim ki bu kız kim?
Hmm.
Dediler işte bir tane yani patronun sevgilisiymiş.
Allah Allah.
Yani sevgili dediğim işte hani anla.
Hmm. E
Yani çok bir sevişirlermiş.
Yani çok seviyorlarmış.
Öyle dediler bana. Çok seviyorlarmış birbirlerini.
Birbirlerini çok seviyorlarmış. Yani ha, sevişirlermiş deyince yanlış anlaşılmasın.
Hayır, sevgi anlamında.
Onu da tamam, onu bizi ilgilendirmez ya. <laughs> Tamam, evet.
Abi program berbat. İşte kamera oramızı çekiyor, buramızı çekiyor, yaklaşıyor, göğüs, bacak.
Nerenizi çekiyor tamam. Vallahi mı ya?
<laughs> Yemin ederim korkunçtu.
Evet.
Ben tabii ağlayarak çıktım programdan ama bütün Türkiye...
Bir program yaptın.
Hayır, üç program yaptım.
E abi ilkinde ağladın da ikincisine niye gittin arkadaş?
Ama bütün Türkiye <laughs> ikincisinde dediler ki düzeltiyoruz. Bu kızı alacaklar. Zaten o bir kerelikti falan. Bak bu ne profesyonel bir durum.
Bir kerelikti.
<laughs> Bir kerelikti.
E
Ama bu arada ertesi gün bütün Türkiye beni konuşuyordu.
konuşur tabii abi. O kameranın girmediği yer kalmadı yani.
Hayır,
Hatırlıyorum ben o programı.
ben kamerayı kıza doğru ittiriyordum. Diyordum ki onu çekin, onu çekin.
Abi çok acayipmiş ya. Neyse yani ben biliyorum YouTube'da bu şey kayıtları var bu arada.
Evet, evet.
İsteyenler, çok isteyenler <laughs> bulurlar yani. Bu isteyen bulur. Evet.
Aman bulsunlar, millet neler yapıyor.
Neyse böyle bir iki abi işte bizim de hepimizin bir şekilde yaşadığı olumsuz tecrübeler var ya Nilüfer, yapacak bir şey yok. Bunlar da bizi bir şekilde olgunlaştırdı diyelim, işin içinden
Ya.
Bir de çok gençtim ya.
Öyle çıkalım.
Acayip gençtim.
Çok gençti. Ya çok sohbet var, çok hikayemiz var. Mesela Nilüfer'den sonra yayına girerdim ben, radyo yayınına gece saat 2. Nilüfer de 2'de bitirirdi. Abi yayına bir girerdim, stüdyoya bir girerdim. Yani mikserin işte o yayın yaptığımız masanın yanında tuvalet kağıtları var abi. Tuvalet kağıtları. Abi bir oldu, iki oldu. Şimdi daha çocuğuz. 90'lı yıllardan bahsediyoruz. Birkaç gün sonra sordum oradaki arkadaşlara. Buna da bir şey sorulmuyor ki. Ketum yani. Ağlayarak çıkıyor abi yayından. Ağlıyor sürekli her yayından sonra. <laughs> Diye ağlıyor. Nedim oğlum bu tuvalet kağıtlarının olayı nedir yani? Her yayından sonra Nilüfer'in tuvalet kağıdı var masada falan filan. Dediler ki abi o şey normal mendil yetmiyor. Ağlıyor sürekli 3 saat boyunca tuvalet kağıdı İK artık mendil yetiştiremedi, tuvalet kağıdı koyuyorlar dedi. Vallahi billahi bak bu hikaye gerçek.
Doğru. Evet, çok salaktım ya. Sürekli aşık olup ağlıyordum.
Abi çok acayip ya. Gerçekten stüdyodan böyle <laughs> ağlayarak çıkıyordu abi sürekli ya.
Çok salak.
Ne yaşıyordun Nilüfer o zaman? <laughs> Hay Allah ya. Tamam neyse şimdi o sohbetleri bir bırakalım. İyi de oldu vallahi. İyi ki yapıyoruz bu yayını. Kaç oldu bilmiyorum.
Kaç kişiyiz bu arada?
11-11. Rekor. Bu bir rekor. Yani şu ana kadar bu bir rekor. Bu arada gelen mesajlar var. Onları da okuyalım diyeceğim ama artık bir yerden sonra YouTube'da biliyorsun millet kendi arasında konuşmaya başlıyor. Ne diyor da?
Ne demişler?
Tanıdığım en güzel akrep kadını olabilir diyor mesela birisi. Akrep misin sen?
Evet, kim acaba o? Canım benim.
Evet hanımefendi acaba boğa burcu mu demiş bir sonradan bayağı hani burçlarına girmişler falan. Oraları araştırıyorlar. Efendim Deniz diye biri ama erkek mi kadın mı bilmiyorum.
Bak,
Unisex bir isim olduğu için.
bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Önümüzdeki programlardan birinde sana bir astrolog ayarlayacağım. Çıkaracaksın yayına.
Ayarla.
Fena bak, fena.
Tamam. <laughs> Fena. Nedir yani?
Çok iyi.
<laughs> Söyledi her söyledi çıkıyor mu o anlamda mı?
Yani o kadar matematik, o kadar bilimsel, o kadar açı, ölçü, ya acayip şeyler yani.
Allah Allah çok uzun zaman alır ya.
Evet.
Bizim yarım saatlik yayınımız var. Şimdi açı ölçü o bu derken ha? Çok uzun sürmesin.
İşte o artık özetler artık siz ne yaparsanız yapın.
Tamam. Tamam yapalım yapalım onu da yapalım. Şöyle peki bu en son herhalde bir ay önce 1,5 ay önce falan Instagram'dan haliyle takipleşiyoruz. Sevgili Nilüfer'den böyle bir atak geldi. Çok böyle hani yayın açmaz, Instagram'a bir şey koymaz bir arkadaşımız kendisi. Böyle bir anda bir şeyler böyle hani koymaya başlayınca dedim ne oluyor yani, şarkı markı, yapay zeka, klipler yakında diyor, işte Spotify'da dinleyin diyor falan. Dedim ulan ben yanlış kişiye mi bakıyorum, hani bu bizim Nilüfer değil mi falan diye bir oldum açıkçası. Sonradan baktım bir böyle bir dinledim ettim falan, yapay zeka. Yine Değil mi efendim, böyle bir sizi de bulmuş. Yani herkesi bulduğu gibi bizi de bulduğu gibi sizi de bulmuş. Yapay zekanın artık yakalayamadığı insan tipi yok. Herkesi yakalıyor, her mesleği yakalıyor. Güzel kullanırsak gerçekten harikulade bir durum ama kötü kullananlar da çok tabii son dönemde. Oraya hiç girmiyoruz. Nasıl oldu? Nasıl karar verdin? Senin içinde şarkıcılık, bestecilik falan nereden vardı hiç bilmiyorum. Çok eski bir arkadaşın olarak. Nilüfer bir anlatsana.
Bir kere ben yazan bir insanım biliyorsun ve kitabım var.
Kitabın var.
Bir kitabım var.
Hı hı.
Ama diğer kitaplarımın olmayışının sebebi tamamen vaktimin olmayışı. Ben kendime kendime yazdım. Hep kenara attım, yazdım, kenara attım. Instagram'da orada burada paylaştım. Neyse, bazen his olarak yoğun dönemler geçiririz ya.
Çok, evet.
<laughs> O dönemlerde de böyle yani kendimizi dağıtırız, onu yaparız, bunu yaparız.
Son dönem geçirdin mi? Öyle bir yoğun bir dönem var mı yani böyle hani yapay zekayla şarkı yapmaya böyle seni itecek falan öyle bir şey var mı?
Oluyor arada. Oluyor tabii haliyle.
Oluyor.
Oluyor. O dönemde ve o dönemde işte biz onu bu yapalım, dağıtalım falan derken o duygular çöp oluyor.
Hı. Hı hı.
Sonra yapay zekada insanlar şarkı markı yapıyorlar böyle görüyorum. Çok da güzel bir program var. Söyleyeyim faydalansınlar. Suno AI.
Suno efendim?
Suno AI.
Suno Ay. Sunay!
Ay ay Suno.
Sunay! Evet, Suno Ay.
Neyse Suno'ya girip baktım falan dedim ben yapabilir miyim acaba?
Hı hı.
Yazdığım şeyler vardı. İlk şarkı Sevmekten Vazgeçtim. Sevmekten Vazgeçtim zaten çok kısa da bir şarkı oldu. Bir denemeydi çünkü.
3 saniye galiba değil mi şarkı?
E, hayır ya 1,5 dakika. <laughs> İşte Suno'ya kendi böyle bestemi mırıldandım.
<laughs> Evet. Suna gibi oluyor.
Sözlerimi yazdım.
Suna Suna isim gibi oldu abi. Suna'ya Suna ablaya söyledim bana bir şarkı yaptı gibi oldu bu. Suno bu arada bir yazılım yani software abi.
Aynen.
Evet, aplikasyon.
Evet, herkes girip kullanabiliyor.
Hı hı.
Ben de işte bestemi verdim, sözümü verdim ve bir şarkı çıktı ortaya ve bu beni çok heyecanlandırdı ve çok hoşuma gitti.
Hı. Evet.
Çok beğendim yaptığım şeyi, çok sevdim. Sonra dedim ki ya ben bunu tesadüf mü yaptım acaba?
Evet.
Dedim ikinci şarkıyı yapabilecek miyim? İkinci şarkı Sen Bir Güzel Ol. Ama bu arada <laughs> parantez,
İkinci. Ha. Sen söylemiyorsun ama değil mi bu arada? Yani sen sadece vokali şöyle söyleyeceğim, böyle yapacaksın.
hayır ben söylemiyorum. Aslında onu senle becerebiliriz aslında. Çünkü benim sesimi koymuyorsun o.
Seni koymuyoruz aynen. Başka biri okuyor. Ama mesela şimdi birazdan yayınlayacağım şarkı sana benziyor dedim. Allah Allah bu kız dedim. Şan dersi mi almış arkadaş? Bu ne dedim ya? Acayip güzel söylüyor, sana çok benziyor mesela.
Evet ama senle bir ara bir bilgisayara otursak benim sesimi yapıştırırsın sen oraya.
Tabii yaparız. Yapar, onu yapalım. Yapalım bir ara yapalım onu.
Bak bak salladı beni.
Onu yok yok vallahi yaparız. Yok estağfurullah olur mu öyle şey?
Çünkü Üçüncü şarkı ikinci şarkıdan da güzel oldu ama yayınlamıyorum henüz.
Yayınlamıyorsunuz. Klip çekmişsiniz galiba değil mi? Bir de öyle bir durumumuz var.
İkinciye çektik. Şu an kurguda. Yani Şeref Sözü'ne çektik klibi.
Hı. Şeref Sözü'nü birazdan yayınlayacağım. Onu sevdim ben o şarkıyı. Öbürü biraz şeylik, intiharlık bir şarkı.
Yani ben de çok sevdim.
Yani nasıl bir döneminde yazdıysan o hani yapay zekaya ne dediysen hani <laughs> içim acıyor Sunu.
Hayır, sözleri ben koydum yani.
İçim acıyor, içim acıyor. Ölüyorum bir şarkı yap falan sözleri verip gerçekten acayip böyle bir duygusal bir şarkı olmuş o kısa olan kısa şarkının ama bu Şeref Sözü, hatta şöyle yapalım. İlk gönderdiğim miydi bana Şeref Sözü? Hangisiydi yavrum ya?
Evet, ilki.
İlki. Şuradan ver bakayım biraz.
Bu arada bir şey söyleyeceğim vermeden önce. Şu an seyircilerimiz...
Abi dondun yine. Dondun yine ya. Dondun ya. Vallahi dondun. Neyse kapat aç, bir şey olmaz. Bence bir kapat aç bu sefer çözeceğiz gibi geliyor bana o işi. Biz de o arada şarkıyı bir başa alın çocuklar. İlk defa telifsiz bir şarkı çalacağım. Gerçekten şey yeme şansımız yok. Telif yeme şansımız yok. Umarım şu anda tekrardan... Hay Allah. Evet şu anda geldin. Tekrar geldin ama oraya gelmedin tabii. Şuradan tekrardan bir saniye. Çocuklar inşallah yayını tekrar açıp kapatmak zorunda kalmayız. 3 part halinde yapacağız yayını. Yani o derece. <laughs>
Ya olmadı benim sesim olur, görüntüm olmaz. Yapacak bir şey yok.
Olur böyle şey. Olur böyle şey. Tam cifcifli zamana geldik. Yok onu halledeceğiz. Onu halledeceğiz. Şu anda bakıyoruz aynen.
Sen onu hallederken ben izleyicilerden bir şey rica edeyim onu halletmeye çalışırken.
Tamam sen konuş ha.
Evet, o arada böyle bir yardımlaşma olsun. Sevgili seyirciler, ben yaptığım şarkıyı çok sevdim. Siz de bir dinleyin. Sevmezseniz canınız sağ olsun, severseniz söyleyin, sevmezseniz yazmayın ama <laughs> tamam mı? Severseniz şarkıyı sevdiğini.
O ne ya?
<laughs> Ay, moralim bozulmasın.
<laughs>
Yani aslında bu şarkıyı böyle Deniz Seki söylese mesela patlar, biliyor musun?
Dur birazdan dinleteceğiz. Sen biraz öyle bir yükle izleyenleri. Kaç kişi var şu an?
Gerçekten
12 kişi olmuşuz evet.
yemin ediyorum bu şarkıyı
Hı.
çok onun tarzına da yakın zaten. Tabii söyleyecek çok iyi isimler var. Ama ünlü bir, sevilen bir şarkıcı bu şarkıyı söylese gerçekten tribünlerde yemin ediyorum nakarat kısmı takımlara montaj edilir ve tribünlerde söylenir.
Hı hı.
Ben çok eminim.
Tamam devam et. Çözüyorum galiba ben burayı. Aynen sen devam et.
Tamam, sen çöz.
Dediğim gibi beğenirseniz lütfen yazın. Hatta lütfen Spotify'a girin. İşte tıklayın, beğenin, kaydedin, çalma listenize alın. Destek atın yani. Çünkü influencer değilim, takipçi kasmak için abuk sabuk şeyler yapmıyorum. Dolayısıyla yaptığımız şeyleri bizim gibi tipler çok fazla yere yayamıyor.
Evet.
Net. Ya biz daha böyle Ar-Ge de mi yapamıyoruz? Yaşlandık mı ne yani? Böyle de bir şey yani. Şu YouTube, bak YouTube'u kullanamıyoruz. Bu kadar basit yani.
Abi YouTube'u kullanamıyoruz derken şu an gerçekten ağlayacağım ya.
Baksana.
Vallahi ağlayacağım ya. Alo. Berkcan neredesin oğlum ya? Vallahi billahi. Yani şu an tek çözüm Nilüfer'cim ne biliyor musun? Tek...
Hı.
<laughs> Oh tabii yak yak yak. Oh oh.
Yok ben nasılsa.
Görüntü de yok zaten inşallah. Hani şu an çat diye gelirdi. <laughs> Vallahi çok enteresan. Yani şöyle yapalım o zaman.
Yasak mı?
Şimdi izleyicilerimizden çok çok özür diliyoruz.
Kapama ya. Kapama.
Şimdi kapamazsam olmaz ki ama.
Kapama, ben olmayıvereyim. Berkcan çözer şimdi.
Berkcan nereye? Berkcan daha gelmedi. Berkcan şu an yok. Şu an yok. Yani şu an yok. Yok!
Tam ekran yap demişti. Yapmadın herhalde.
Yok yok, sen dondun yavrum. Sen o arada bir şeyin internetiyle ilgili bir sıkıntı oldu. Senin internetinle ilgili bir sıkıntı oldu. Dondun. Şimdi o zaman sevgili izleyenler, böyle gidiyorsunuz bir tiyatro oyununa biliyorsunuz. Diyorlar ki 15 dakika ara, 5 dakika ara falan filan.
Hayır hayır.
Ne?
Şarkıyı ver abi bak.
Tam vereceğiz, biraz merak etsinler ya, bak alttan yazıyorlar. Şarkıyı çok merak ettik falan. Vereceğim abi ama yaklaşık 3 dakika sonra, ben çünkü görmek istiyorum Nilüfer'cim, kusura bakma. Kusura bakma. YouTube'u boşuna mı yapıyoruz?
Söz alalım o zaman. Kimse bir yere gitmesin.
Yok yok, herkes burada. Herkes burada. Şimdi kapatacağım. 2 dakika sonra tekrardan yayını açıyoruz.